Günahkar sokaklarında dolaştım zihnimin. Her santimetre karesinde biriktirdim umutları. Yılmadan avuç içlerimdeki nasırlaşmış acılarım ile yüzleştim. Kaç kere daha düşmesi gerekir insanın? Kaç defa daha kanar, kırılır kemikleri, iliklerinden sıyrılan düşler. Kaç damla yaş ile birikir gözlerinde. Defalarca aynı yerinden kaç kez vurulur. Ve niçin ölmez? Varlığındaki yok oluşları, kendi içindeki haykırışları kendi bile duyamaz. Söylesene anne, kaç defa ölür insan? Şimdilerde bir sokak çocuğunun acı gülüşlerinde buluyorum kendimi. Korkuyorum anne. Zifiri karanlığın celladından değil, uçurumlara yürüyorum ama korkuyorum anne. Yitik kaldı çocukluğum. Ömrü ziyan olmuş düşlerin peşinde koşuyorum. Koşuyorum ama korkuyorum anne. Yorgunum, bitkinim anne. Umuda gebe olan günlerin geçmek bilmeyen doğum sancıları acıtıyor yüreğimi. Ve damla damla kendi kanımı içiyorum. Sabahın şafağı vuruyor gözlerime. Dilime dolanmış yitik bir ezgiyle selamlıyorum sabahı. Sesimi duyan yok. Kendi içimde gün be gün ölüyorum. Ölüyorum anne. Ölüyorum.